Genç isimlerinden biri. İlk düdük geliyor. Sahadaki tüm futbolculara başarılar diliyoruz. Emirhan. Galatasaraylı oyuncular kazandı. Karşı karşıya gol şansı. Eren mutlak gol şansı ve top ağlara gidiyor. Bayrak kalktı, offside. Ve golü veriyor karşılaşmanın hakemi. Galatasaray 1-0 önde değerli izleyiciler. 5. dakika Eren Aydın. Bayrağın kalktığı an ekranlarınızda değerli izleyiciler. Semih tekrar santra yapacak. Arkadaşlarına moral veriyor. 2003'lülerden biri o da. Yusuf yine kazandı. Verdi pasını Eren'e. Eren Aydın aldı götürüyor. Eren destekte geldi. Eren bakıyor arkadaşlarına. Gökten var. Gökten aldı kontrolü, başarılı değil. Gökten Işılak önemli bir fırsat yakaladı sarı kırmızılılarda. İşte bir başka açı ekranlarınızda. Sola pas Sarper. Kaleye arıyor Sarper iki rakibi arasında. Yusuf aldı. Yusuf sağ ayak vuruyor. Emre Bilgin. Banan. Mustafa. İyi paslarla çıkıyor sarı kırmızılılar. Mustafa kesme top. Eren kontrol etti. Şut şansı. Eren 2-0 yapıyor. Dakika 13. Fark 2'ye çıktı. Bu 22. gol. 20 golle gelmişti çeyrek finallere ve gol sayısını 22 yaptı. İşte bir başka açı gol ekranlarınızda. Aldı çapraza taşıdı. Sonrasında vuruşu çok düzgün. Ve tabii yılda 5 milyonda kazanmıyor. Serdar uzaklardan vurdu. Kerem ikinci pozisyon, ayağını uzatıyor Cemal. Ve topun sahibi. Az önceki pozisyon ekranlarınızda değerli izleyiciler. Kerem sonrasında topun sahibi oldu. Sarper'e düşündü. Sarper baskıyı yapan bıraktı. Gökten şut şansı yakaladı. Gökten gönderdi plaseyi Emre Bilgin. Gökten. Yusuf. Yusuf yapıyor ceza alanı içine. Sarper plaseyi gönderdi. İkinci şut şansı. İkisi de Serdar'dan dönüyor. 4'e 3 geliyor Galatasaray. Gökten bıraktı Yusuf'a. Yusuf. Yerden gönderiyor Gökten'a. Gökten. Eren karşı karşıya. Eren vuruyor dışarıya. Eren için hat-trick şansıydı, değerlendiremedi.
İşte bir başka açı değerli izleyiciler. Gökten'in pası. Eren Aydın dışarıya. Cemal. Cemal gidiyor. Şut şansı da yakaladı. Bıraktı Emirhan'a. Emirhan. Eren. Açı daraldı. Yerden gönderiyor. İkinci pozisyon. Kerem ikisinde de başarılı. Bir de röveşata geliyor. Dışarıda. İşte ilk şut değerli izleyiciler. Ardından Semih vurdu bir kez daha Kerem. Sonrasında tekrar Semih. Şimdi uzun top gönderildi. Eren karşı karşıya. Eren kalesinde değil Emre. Eren vuruyor. Emre'den dönen top ikinci pozisyon. Yusuf geldi kazandı. Yusuf vuruyor. Bir kez daha kaleciden döndü. Yusuf üçüncü şut şansı. Ardından bir dördüncüsü gelecek mi? Hayır, Beşiktaşlı oyuncular kazanıyor. Uzun top. Offside yok. Orta alan çizgisinin gerisinden çıktı Eren Aydın. Karşı karşıyaydı. Vurdu. Kaleci Emre Bilgin'den döndü. İkinci pozisyon. Yusuf geldi. Yine kaleciden döndü. Üçüncü pozisyon yine Emre. Evet, 45+4'te bitiyor değerli izleyiciler. Bir su molası, iki kez sağlık görevlileri oyun alanına girmişti. İlk yarının son düdüğü çalıyor. 5 ve 13. dakikalar Eren Aydın'ın golleriyle Galatasaray 2-0 önde. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız. İkinci yarının ilk düdüğü çalıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Emir Delibaş kendisini göstermişti. Koray. Şimdi yerden şu topu ağlara gidiyor. Avtandil atıyor. Beşiktaş farkı 1'e indirdi. Avtandil Duişoev golü atan isim değerli izleyiciler, 2004 doğumlu. Durum şimdi 2-1. Bir hayli kalabalık. Avtandil sert bir kesme gönderdi. Seken top Kerem sektirdi. Son anda ikinci hamle topu alıyor. Berkay. Serkan. Serkan yaptı ortayı. İlk kafa Cemal. İkincisi araya girip vuran isim Koray. 2-2 oldu. Koray Yağcı atıyor. Dakika 64. Atan isim durum şimdi 2-2. Cemal burada vuruyor. Yiğit'ten bir hata. Yusuf kenara geliyor değerli izleyiciler. Sarı Kırmızılılarda bir oyuncu değişikliği. İkinci yarıda hiç alamadı, onu söyleyelim. 3 kez aldı, ikisi gol oldu bu arada. Emirhan Delibaş. Emir aldı karşısına. Pasını veriyor ceza alanında sağ çapraz. Cemal vuruyor dışarıya.
Emir kullandı. Sarper. Sarper. Sarper vuruyor dışarıda. Out. Burak şimdi kullandı. Koray bırakıyor arkadaşına. Gözler hakemde. Elini cebine götürdü ve sarı kart değerli izleyiciler. Hakemi aldatmaya yönelik hareketten olacak. Kerem'e bekle diyor. Bu açıdan bir daha bakalım. Burada acaba hakemi aldatmaya yönelik bir hareket var mı? Faul mü değil mi? Bu ayrı bir tartışma ama sarı kart çıktı. Emre. Ve karşılaşmanın hakemi 90 dakikanın son düdüğünü çalıyor. 2-2 tamamlandı değerli izleyiciler. 15'er dakikadan 2 uzatma devresi izleyeceğiz. Yiğit kenara geldi. Taha oyun alanında ilk uzatma devresi başlıyor. Eren sıyrıldı. Eren şu şansı yakaladı. Eren vuruyor. Son anda dokundu Emre Bilgin. İki hamlede topun sahibi. Bu arada Emre Aydemir'in üstüne baskı var. Mahmut kazandı. Selman bir kez daha Mahmut'a. Mahmut. Galatasaray yine kalabalık geliyor. Enfes bir gol. Süper bir gol Eren Aydın. Mükemmel atıyor hat-trick. Hat-trick yapıyor. Dakika 95. Eren'in golü Galatasaray'ı 3-2 öne geçirdi değerli izleyiciler. 20 maç 20 gollük performansın ardından günün en çalışkan isimlerinden biri bir hayli yoruldu. Sert bir müdahale Koray'dan pozisyona yakın. Galatasaraylı oyuncular da kırmızı kart bekliyor. Koray faulü yapan isim. Tabii ki daha da önemli olan ve karşılaşmanın hakemi VAR'a çağrılıyor değerli izleyiciler. Pozisyona çok yakındı mücadelenin hakemi ve sarı kartını çıkarmıştı. VAR hakemi Burak Olçar pozisyonu bir kez daha izlemesini istedi. Şimdi oyun alanına geri dönüyor Furkan Aksuoğlu ve Koray'a doğru gidiyor. VAR işareti. Ardından sarı kart iptal. Eli sağ cebine gitti. Kartın rengi kırmızı oluyor Beşiktaş. Oyun alanında 10 kişi. Şüphesiz yani hareket sert ama belki kırmızı kartı fazlasıyla da hak ediyor ama oyun alanında şu anda. Ve ilk uzatma devresinin son düdüğü çalıyor değerli izleyiciler. Galatasaray bu devrede golü buldu. Eren hat-trick yaptı. 3. gol Eren Aydın'dan.
Son uzatma devresinin ilk düdüğü geliyor. Çıkmadan yetişti. Sıyrıldı rakibinden, Burak gidiyor. Kadircan bir kez daha Burak. Kadircan. Kadir çevirdi ceza alanı. Cemal Avtandil dışarıda. Avtandil Duyuşoev 2004 doğumlu değerli izleyiciler, şutu ekranlarınıza geliyor. Mahmut taşıyor, pasını da gönderdi. Eren'in koşusu var. Eren'le birlikte Cüneyt. Eren önüne aldı, yerde kalıyor. İkinci pozisyona bakıyoruz. Gözler hakemde, karar faul. Cüneytcan kırmızı kart görüyor. Beşiktaş 9 kişi. Cüneytcan'ın müdahalesi. Karşılaşmanın hakemi de pozisyona yakın Furkan Aksuoğlu. İkinci pozisyonu bekledi değerli izleyiciler. İşte kırmızı kartın oluşumu. Son bir akın. Serkan ortaladı ceza alanı içine. Bartu uzun oynadı. Caner gidiyor. Caner, Taha da geldi. Caner şu şansı. Caner vuruyor top ağlarda. 4-2 oldu. Caner atıyor. Caner Doğan ve son düdük geliyor değerli izleyiciler. 2-2 biten normal süre sonrasında Galatasaray Beşiktaş'ı 4-2 mağlup ediyor. Normal sezonun lideri ve Galatasaray Beşiktaş'ı uzatmalar sonrasında 4-2 mağlup etti. Diğer yarı finalist oldu değerli izleyiciler. Son golde farklı açılardan ekranlarınıza geliyor. Beşiktaş karşılaşmayı 9 kişi tamamladı, bunu da söyleyelim. Ve oyuncular da birbirlerini tebrik ediyorlar. Çok kıymetli görüntüler ve galiba bugünün maratonunda artık sonuna geldik. Ben spikeriniz Mustafa Göksu. Değerli izleyiciler, yapımda ve yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu geceler diliyorum.